Herkese merhaba. Bugün sizlere Birds Telegram oyununda olan değişikliklerden, güncellemelerden bahsedeceğim. Eğer nasıl oynanır ile ilgili kafanızda sorular var ise kanalımdaki Birds nasıl oynanır ile ilgili videoyu izleyebilirsiniz. Bildiğiniz gibi Cadılar Bayramı etkinliği var. Kuş seviyesi güncellendi. Sizlere ilk videoda yumurtadan bahsetmiştim. Ben o yumurtayı kırdım ve kuşumu son seviyeye getirdim. Eminim herkes yumurta kırıldıktan sonra ne olacak diye merak ediyordur. Gelin şimdi hepsinden bahsedelim. Öncelikle kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Aşağıya ve yorumlara linkimi bırakacağım. Oyun oynamak için kayıt olabilirsiniz. İlk olarak kuşumuzdan bahsedelim. 21. seviyeye geldiğinizde yumurtamız kırılıyor ve içinden kuşumuz çıkıyor. Hani her 4 saatte bir solucan yakalıyorduk ya. Bu solucanları ne yapacağız sorusunun cevabı burada cevaplanıyor. Kuşumuzu bu solucanlarla besliyoruz ve enerjisini dolduruyoruz. Enerjisi dolmadan kuşumuz prey yapamıyor. Enerjiyi %50 doldurmak yeterli. Fakat %100 yapmasını öneririm. Çünkü ona göre Birds puanı geliyor. Tam Birds puanı almak için enerjiyi fulllememiz gerekiyor. Yeni birkaç bir şey fark ettim. Bunlardan bahsedelim. Yakaladığımız solucanlar lock konumda geliyor. Yani kilitli şekilde bekletiliyor. O kısma gelip 0.001 suilik bir işlem yaptığımızda açıp alabiliyorsunuz. Eğer bu işlemi yapmazsak solucan bir hafta içinde kayboluyor. Eğer burada 10 solucan varsa hiçbirini bir hafta geçtikten sonra almazsanız kayboluyor. Bir şey daha fark ettim. Şu anda her işlemden bizden sui işlemi yapmamızı istiyor. Günlük puandan alıyordu. Artık solucan kilidi açarken de play tuşuna bastığımızda solucanlarla kuşu beslerken hep sui işlem ücreti kesiyor. Ama bu miktarlar hep aynı. 0.001 suilik işlem yapıyor. Yani 1000 işlem yaptığınızda bir tane suyu harcamış oluyorsunuz. Şu anda bir sui ortalama 2 dolar olarak listeli. Yani 70 TL gibi bir fiyat ödeniyor bir sui için. 1000 işlem yapmak da sanırım oyun oynadığınız süre boyunca yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Tabii hiçbir şeyin garantisini veremiyorum. Çünkü airdrop projeleri hep para istiyor ve sürekli gelişiyor. Bunları bilerek oynamamız sizler için daha önemli. Diğer bir husus ise günlük aldığımız Birds puanları, günlük giriş tıklama diyebiliriz buna. Bu puanlar yarı yarıya düşürüldü. Üzücü ama Birds puanı kazanmayı biraz azalttılar. Ki bu iyi bir şey. Çünkü ne kadar az kazanılırsa o kadar değerli olur. En başta kazananlar şanslı mıydı? Evet, her projeye ilk girenler daha şanslıdır. Buna yapılacak bir şey yok. Çünkü anlaşmalar açıklanmadan önce adamlar güvenip zaten bu oyunu oynuyorlar. Bırak da bir şeyler kazansınlar. Buradan fayda sağlasınlar. Gelelim Cadılar Bayramı etkinliğine. Burası biraz karmaşık gelebilir ama aslında çok basit. Belki de ben zamanında çok fazla oyun oynadığım için bu tarz şeylere aşinayım. Ondan bana basit geliyor olabilir. Şöyle anlatayım. 3 tane paketimiz var. Bu paketler küçük, orta ve büyük şeklinde ayrılmış. Eğer yumurtanız kırılmadıysa süreyi geçme hakkınız olduğunu söylüyor. Bunu tam olarak bilmiyorum çünkü benimkisi kırıldı. Ücretsiz bir şekilde geçiliyor mu? Yoksa o buton vardı çünkü. Onu kaldırdılar mı? Sadece bu kutuyla mı aktif olacak?
Artık yapan arkadaşlar varsa bilgilendirirlerse yorumlardan sevinirim. %33'lük ve %50'lik olarak kuş geliştirme süresini kısaltıyor. Aldığınız kutuya göre tabi. Küçük 15, orta 30, büyük kutunun 45 gün etkisi sürüyor. Bize Cadılar Bayramı etkinliği teması yükleniyor. Alanlar için tabii ki. Ekranda görebiliyorsunuz zaten. En önemlisini sona bıraktım. Bize bir adet gemstone veriyor. Ve bu bizde sonsuza kadar kalacak. Bu etkinliğin bitmesine 5 gün kaldı. Bir daha gelir mi bilmiyorum tabii ki de. Şimdi gelelim gemstone'a. Gemstone küçük ve orta kutuda artı 1, büyük kutuda ise artı 2 olarak veriliyor. Bu gemstone artı 5'e kadar çıkartılıyor. Peki gemstone ne özellik sunuyor? Bize ekstradan Birds puanı veriyor. 1'den 5'e kadar sırasıyla %3, %5, %8, %12 ve %17 Birds puanı fazladan geliyor. Bu Birds puanı kuşunuzu prey ederken gelen Birds puanından bahsediliyor. Mesela bana şu anda 5000 tane Birds puanı geliyor diyelim. Ve bende de seviye 2 gemstone olarak bir tane bulunuyor. Bu bana fazladan %5 olarak Birds puanı fazla veriyor. Yani bana 5000 değil de 5250 gelecek. Bunun yüzdesi arttığında daha fazla gelecek. Günde 2 kere prey yaptığımızı farz edersek bana şu anda 500 puan fazladan geliyor. Eğer elinizde aynı gemstone'dan 3 adet varsa burada merge kısmı aktif olacak. Yani artı 2 ise artı 3'e, artı 4 ise artı 5'e geçirebiliyorsunuz. Ama unutmayın, sadece elinizde 3 adet aynı artıda olan gemstone varsa yapabilirsiniz. Şu an için bende bir slot mevcut. Bir adet gemstone taşıyabiliyorum. Artı 5 yapsam 3 tane olsa sadece birini kullanabiliyorum. Aklınızda olsun. Son olarak da Guild Kingdom kısmı geldi. Burada herhangi bir gruba üye olmanızı tavsiye ederim. Çünkü fazladan %5 Birds puanı gelecek. Ve burada bir Birds puanı biriktiriliyor. Siz şimdiden bir gruba girin ve puan biriktirin. O guild'den çıkıp başka bir yere girerseniz o zaman kastığınız puanlar siliniyor. Bilginiz olsun. Dün sanırım bir güncelleme daha geldi. Bu güncellemede kuş seviyesi arttırıldı. Ben şu anda kuşumu 31. seviyeye yükseltiyorum. İnternet sitesinde gördüğüm kadarıyla 35'e kadar seviye gelmiş ve 31. seviyeden sonra kuş türümüzü seçeceğiz. Bunlar da 4 gruba ayrılmış. Bakalım çok ilginç bir şey yoksa yorumlara yazarım zaten. Eğer detaylı bir şeyler var ise bununla alakalı da farklı bir video konusunda anlatırım. Gördüğünüz gibi bu oyun hiçbir Telegram oyununa benzemiyor. Çok detaylı ve karmaşık ama bir o kadar da güzel. Sürekli yeni görevler geliyor. Oradan da puanları toplamayı unutmayın. Ayrıca yumurtaları da es geçmeyin derim. 3 kere 5 saatlik kırarsak 500 puan günlük oradan geliyor. Bu sayıları küçümsemeyin. Şimdilik bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Video hoşunuza gittiyse bir like ve aboneliğinizi alırım. Teşekkürler. Hoşçakalın.